Bozkurtlarin Ölümü 29 Beşyıl sonra. Aradan 5 yıl daha geçti. Göktürkler tutsaklığa düşeli 9 yıl olmuştu. Şimdi Çıgay Börüler, Göktaşlar, Barmaklaklar, Sungurlar, Karabudaklar, Kızılbukalar, Tanrıvermişler yetişkin birer gençti. Hepsi de Özel Çeri'nin çocuk denecek kadar genç subaylarıydı. Kürşat'la Böğü Alp sabahtan beri konuşuyorlardı. Pek çetin bir konu üzerinde oldukları belliydi. Kürşat uzun bir sessizlikten sonra şöyle dedi. 9 yıllık tutsaklık sona ermelidir. Adımız sanımız yok olmasın diye, Budun yeniden dirilsin diye işe koyulmanın çağı geldi. Türk beyleri hep Çin Kağan'ına mı işini gücünü verecek? Teyinler, şatlar Çin atları mı taşıyacak? Budunun ahlakı şimdiden bozulmaya başladı. Ötüken'deki bahadırlık havası artık yüreklerde esmiyor. Çocuklarımız gözlerini Çin evlerinde dünyaya açıyor. Kadınlarımız kısırlaşıyor. Erkeklerimiz melezleşiyor. Böğü Alp enini boyunu düşündüm. Her işi hesapladım. Budunu kurtarmak için ihtilal çıkaracağız. Kürşat'ın gizli düşüncelerini bilen yalnız Böğü Alp'tı. Yıllardan beri onunla konuşup hazırlanıyor, onun buyruklarını yerine getirmek için sağa sola koşuyordu. Üç oğlun ardına düşmesi de bunun içindi. Ona şöyle cevap verdi. Kürşat, 9 yıl süren kutsuzluğun sonu gelmiş olsa gerek. Kara Kağan, Tuluhan bunlar Budun'un başına geçecek kadar güçlü değildi. Çuluk Kağan'dan sonra bunlar pek sönük kalmışlardı. Artık Kara Kağan yok. Çuluk Kağan'dan sonra karanlık hakkı onun oğullarınındı. Çuluk Kağan'dan sonra Kağanlık hakkı onun oğullarınındı. Şimdi ortada Çuluk Kağan'ın oğlu olarak sen varsın. Kürşat, ihtilalde başımız olacak, iş başarılınca Kağanlığa geçeceksin. Kürşat bu düşünceyi kabul etmedi. Hayır Böğü Alp, ihtilale başkanlık edecek fakat Kağan olmayacağım. Böğü Alp hayretle baktı. Ya kim olacak? Urku. Kürşat, çok kesin konuşuyorsun. Böğü Alp bir zaman ağzını açmadı. Sonra yavaş bir sesle sordu. Sen niçin Kağan olmuyorsun? Kağan olmak için bir ihtilale başkanlık etmek istemiyorum. Fakat Urku daha 15 yaşında. Zarar yok. Babam Kağan'ın bütün erdemlerini kendisinde toplamış. Çuluk Kağan'dan sonra Kağanlık Tuluhan'ın, Tuluhan'dan sonra Urku'nun hakkıydı.
Böyü Alp, Kürşat'ın Kağan olması düşüncesine kendisini o kadar alıştırmıştı ki, onun söylediği sözlerin türeye uygun olması bile kendisini kandıramıyordu. Kürşat, sen Bozkurt soyunun en büyüğüsün. Bizim türemize göre Kağanlık yalnız ölen Kağan'ın oğluna değil, kardeşine, amcasına, yeğenine de geçebilir. Bütün beylerin de seni Kağan seçeceklerini biliyorsun. Kağanımız sen olacaksın. Hayır. Bütün beyler beni seçse de yine Kağan olmayacağım. Kağanlık buduna bir hizmettir. Kağan aynı zamanda kişinin bir kazancıdır. En yüce hizmet, karşılık kazanç beklemeden yapılan hizmettir. Şimdiye dek Türk budununa gereğince hizmet edemedim. Hem borcumu ödemek hem de Bozkurt Ocağı'nın son yıllarındaki uygunsuz işlerini silip kapatmak için Kağan olmayacağım. İhtilali en seçme Türklerle yapacağız. Tasarladığım iş çok atılgancadır. Başarırsak budun kurtulacak. Başaramazsak dökülecek, kanlarımız geride kalanları ödevlerini hatırlatacaktır. Ölüme karşı göz kırpmadan yapılan her saldırış, büyük bir ülkü için çekilen her kılıç, atılan her ok, çekilen her emek bil ki boşuna değildir. Bunun sonucu mutlaka kazançlı olacaktır. Böyle işlerde ne kadar yiğitlik gösterilirse, ne kadar can harcanırsa başarı o kadar kesin olur. Bir işe girişirken önce iyi düşünüp tasarlamalı. Tasarladıktan sonra yapılacak en iyi iş artık fazla bir şey düşünmeden dileğe doğru saldırmaktır. 9 yıl bekledik. Daha bekleyemeyiz. Bu kadar büyük bir ülke için kılıç çekerken başkanlık eden kişinin gönlü kanmış, usu yatmış olmalıdır. Böyle olursa başkan daha güçlü olur. Daha sert buyruk verir. Ben ihtilalde daha iyi buyruk vermek için gönlümü yatıştırmış olmak isterim. Bunun içindir ki Kağanlığı kabul etmiyorum. Kağan Urku olacaktır. Böyü Alp ötükendeki sertlerini yeniden takınmıştı. Buyruk senindir dedi. O gece gökteki yıldızlar titreşip yanıyor, Ötüken'den gelen sert bir rüzgar ciğerlere dolup taşıyordu. Kürşat'ın evinde toplantı vardı. Kürşat'la Böyü Alp güvendikleri Türk beylerinden birkaçını çağırmışlardı. Aldıkları buyruk gereğince yayan olarak geliyorlardı. Önce iri Yamtar, arkasından Yağmur'la üç oğul, daha sonra da Aykutluk'la Emen geldiler. 7 kişi az ışıklı bir odada büyük bir iş için konuşuyorlardı. Her zamanki gibi ciddiydiler. Fakat başladıkları işin ululuğundan habersiz gibiydiler. Tarihe mal olmuş kahramanlıkların en şanslısını yaratacaklarını bilmiyorlardı. Kürşat söze başladı. Türk beyleri, 9 yıl süren tutsaklık sona erecek.
Ötüken'de devlet kuran atalarımızın ruhunu daha çok incitmemek, ıssız kalmış bozkırları daha çok yalnız bırakmamak, yağıyı daha çok güldürmemek, budunu ünsüz bırakmamak, Türk tanrısını daha çok öfkelendirmemek için devleti yeniden kuracağız. Devleti diriltmek için de Çin Kağan'ına karşı bir ihtilal yapacağız. Böyü Alp'la bunu kararlaştırdık. Kısa bir sessizlikten sonra sordu. Yüzbaşı Yamtar, bizimle birlik olacak mısın? Evet Kürşat. Yüzbaşı Yağmur, ya sen? Evet Kürşat. Yüzbaşı Üçoğul. Evet Kürşat. Onbaşı Ay Kutlu sen? Evet Kürşat. Onbaşı Ermen, Onbaşı Emen sen? Evet Kürşat. Kürşat kılıcını çekti. Binbaşı Böyü Alp'la 3 yüzbaşı ve 2 onbaşı da öyle yaptılar. Ant vereceklerdi. Kürşat söyledi. Gök girsin, kızıl çıksın. Hepsi tekrarladı. Gök girsin, kızıl çıksın. Kılıçlar hızla kınlarına girdi. Şimdi Kürşat yeniden söze başlamıştı. Sözleri ot parçası gibi gönüllere ve beyinlere yazılıyordu. Urkuteyin Türk Kağanı olacaktır. Onu Ötüken'e götürüp Kağan yapmak için önümüzdeki engelleri yıkacağız. Bu engeller Çin Kağanı ile Çin çerisidir. Bu azlıklar o çokluğu yenmek için çokluğun başını ezmek gerek. Çin Kağan'ını tutsak edip elimizde rehin olarak tutacağız. Bu sayede Urku'yu kaldırıp toplayabildiğimiz Türklerle Ötüken'e kadar götüreceğiz. Elimizde Çin Kağan'ı rehin durdukça bize bir şey yapamazlar. Çin Kağan'ına buyruk verdirip istediğimizi elde edebiliriz. Çinliler Kağanları tutsak olduğu için onu dinlemezlerse yahut Kağan'ı tutamayacak duruma gelirsek o zaman onu öldüreceğiz. Kürşat sustu. Böyü Alp da içlerinde olduğu halde altı Türk beyi Çin Kağan'ının nasıl tutsak edileceğini düşünüyordu. Kürşat bu düşünceleri sezmiş gibi yine söze başladı. Çin Kağan'ı her gece kılık değiştirerek ve yanına çeri almayarak şehrin sokaklarında geziniyor. Yanında yalnız bir yaver bulunuyor. Onu bu sırada yakalayacağız. Onu tutacağımız yer sarayın ahırlarına yakın olduğu için kendisini güçlü ahırlara götürerek en iyi atları alacak ve seyisleri yok edeceğiz. Çin Kağan'ının özel çerisi olduğumuz için bizden kimse şüphelenemez. Aramızda Çin Kağan'ı da olduğu halde sarayın batı dairesine gideceğiz. Urkuteyin orada bulunuyor. Oradan Urku'yu kurtarıp Çin Kağan'ına zorla buyrultular yazdıracağız. Urkuteyin'in kapısının kapalı olma ihtimalini de düşünerek yanımızda iri taşla bulundurarak ve gerekirse bunlarla kapısını kıracağız. Bu işler olurken bir takımımız atları hazır bulundurup çevreyi kollayacak. Kürşat yeniden sustu. Yarı aydınlık odada Altı Bey'in gözlerindeki korkunç ışıltıları görüyordu. Bu ışıltılarda 9 yıllık özentiden 9 yıllık özlentiden sonra yeniden savaşa başlamanın sevinci, yağdan öç almanın övüncü, kılıç şakırtılarının kıvancı vardı. Bu büyük maceraya hemen şimdi atılmak istiyor gibi dalgındılar. Kürşat'ın sesi onları bu dalgınlıktan uyardı. Türk beyleri, bu iş 3 gece sonra ay dolunken yapılacak. 3 güne kadar yapacağınız 2 yumuş var. Birincisi pusatlarınızı iyi bilemek ve azlık olduğumuzu düşünerek zırh göğüslüklerimizle çelik tulgalarımızı hazırlamak. İkincisi de 3 güne kadar en yiğit, en güvenilir arkadaşlarınızı, yakınlarınızı ihtilale çağırıp ant vermektir. Yamtar söz aldı. Kürşat, buyruk verirsen şimdiden sana 8 kişinin adını söyleyeceğim. Kim bunlar? Biri onbaşı Gökbörü. Kürşat'ın bakışları bulandı. İyi dedin gözbaşı. Onu ben de düşündüm. Ama neyleyeyim, iki gözü de görmüyor. Böyle bir işe Gökbörü ne yapabilir? Kürşat, 10 yıldır karanlıkta yaşayan Gökbörü bugünü bekliyordu. Onun güneşi ancak böyle bir günde doğacaktır. Doğru dedin. Görmüyor fakat seziyor. Hiç olmazsa bir Çinliye denk olacak kadar seziyor. Buyruk ver de gelsin. Kürşat başını önüne eğdi. Uzun uzun düşündükten sonra peki gelsin dedi. Yamtar devam etti. Öteki 7 kişi de Gökbörü'nün öğrencileri. Benim oğlum Göktaş, Sülemiş'in oğlu Barmaklak, Arık Buka'nın oğlu Çıgaybörü, 3 oğlun oğulları Karabudak ve Kızıl Buka. Gökbörü'nün oğlu Sungur, Alkan'ın oğlu Tanrı vermiş. Bunların hepsi 15-16 yaşında genç yiğitler. Gökbörü hepsine ok atmasını, kılıç vurmasını, kargı saçmasını öğretti. Hepsi bugün için yetişip büyüdüler. Biz onlardan daha katı vururuz. Onlar bizden daha çabuk vururlar. Onlarla biz birlikte olursak birbirimizi bütünleriz. Kürşat, bu gençler bahadırları aramızda görmek eski akın günlerini hatırlatacaktır dedi. Böğalp yerindi. Yazık, benim oğlum ancak 10 yaşında. Bu savaşa girecek kadar olgun değil. O zaman Kürşat'ın aklına kendi ailesi geldi. 13 yaşında bir kızıyla 4 yaşında bir oğlu vardı. Ötekiler bu kötü Çin şehrinde hep ölmüştü. Yakarış. Yamtar verilen kararı ertesi gece Gökbörü'ye bildirdi. Zaman Gökbörü bağdaş kurmuş olduğu yerden fırlayarak andasının boynuna sarılmış, onu öpmüştü. O gece Yamtar'ın kılavuzluğu ile Gökbörü ve 7 öğrencisi Kürşat'ın katına giderek and içmişlerdi. Kendilerinden biraz önce Yüzbaşı Yağmur Kara Ozan'ı getirmiş.
Daha sonra da üç oğul İşbarahan'ın at uşağı Gümüş'ü, Böyü Alp da kendi at uşağı Yumru'yu getirmişlerdi. Şimdi ihtilalciler 18 kişiydi. Pusat talimlerine hız vermişlerdi. Herkes eksiğini gediğini kapatmaya çalışıyordu. Yamtar'la Yumru ertesi gün Kürşat'ın buyruğuyla dağa çıkacak, bütün gün iri ve ağır kaya parçalarını alıp hızla başka kayalara çarpmak idmanını yapmışlardı. İkinci günün akşamı 41 kişi olmuşlardı. Böyü Alp bu sayıyı Kürşat'tan öğrenince ürperdi. Yine Kıraç Atan'ın sözlerini hatırlamıştı. Bir ulu şehirde toplanmış 40 er görüyorum. Aralarında sen de varsın. O gece Yamtar eve çok geç döndü. Gökbörü'nün karanlık odasından hafif bir ses geliyordu. Yamtar pencereden giren ay ışığının biraz aydınlattığı odaya sessizce yaklaşıp baktı. Andası yüzünü doğuya dönmüş, ellerini göğe kaldırmış olduğu halde yavaş yavaş yakarıyordu. Türk tanrısı, Türk yer suları, Umay, yarın için bana güç verin. Öcüm yağda kalmasın. Budun tutsak olmasın. Türk tanrısı, eşimi alıp 12 yıldır gönlümü kara kıldın. Gözlerimi alıp 9 yıldır dünyamı karanlığa saldın. Yüksünmedim. Yarın için bana ululuğunu saç. Savaş bitinceye kadar gözlerimi aç. Kana kana vuruşayım. Doya doya kırışayım. Can gövdeme yük oldu. Bir umudum sende kaldı. Sonsuz karanlığımı aydınlat. Sönmez ışığından bir damlasını yoluma fırlat. Ocağımı söndür de budunu yaşat. Türk tanrısı, can senin olsun. Gözlerimi ver. Yıllarca neler çektim. Kimse bilmedi. Gözlerim ışık aradı ama bulamadı. Gözsüz at koşturdum. Gönül tat almadı. Her şeyden vazgeçtim. Yalnız bir savaşlık ışık var. Türk tanrısı, göğün rengini, güneşin parlaklığını, gecelerin süsü olan yıldızları, yeşil ağaçları, hatta arkadaşlarımı, yakınlarımı, oğlumu bile gösterme. Yalnız ben dövüşüp ölünceye kadar yağı göster. Sadağımdaki ok, kolumdaki güç, damarlarımdaki kan tükeninceye kadar yağı göster. Yamtar sanki soluk almadan dinliyordu. Andasının hafif sesinde gönülleri dağlayan bir ezgi vardı. İşte yarın akşam olan olacak iş başarılırsa bile birçokları ölecekti. Gökbörü ölmeyi kafasına iyice yerleştirmişti. Yalnız ölmeden önce yağı görerek dövüşmek, onlardan gözlerinin öcünü alarak vuruşmak için Tanrı'ya yalvarıp yakarıyordu. Yamtar'la Gökbörü 5-6 adım aralıkla yüz yüze duruyorlardı. Birisinin geldiğini daha uzaklardan bile sezmeye alışmış olan Gökbörü bu gece yanı başına kadar gelen Yamtar'ı duymamıştı. Kendinden uzaklaşmış, başka bir dünyaya dalmış gibi baş yukarıda, eller açılmış söylenip duruyordu.
Yamtar da kendinden geçmiş gibiydi. Andasının bu gizli yakarışına gizlice geldiği için utanç duyduğundan ilk önce ne yapacağını bilememiş. Fakat sonra kendisini yakarışa kaptırdığından gözünün önünde birçok eski şeyler hızla geçip gitmişti. Yarın belki kendisi de, sevdikleri de, kendisini sevdiklerine bağlayan hatıralar da ayrılıp parçalanacak, hiçbir şey kalmayacaktı. Yamtar, Çinli filozof Shenma'nın kendisine asla vermediği felsefi bir dönüşü ölümün güç tarafı galiba bu olacak diye düşündü. Sonra birdenbire Gökbörü'nün "Ulu Tanrı, ululuğuna son yok, İşte artık görüyorum" diyen sesiyle ayılarak gözlerini ona dikti. Hayret, Gökbörü'nün çıkmış, oyulmuş gözlerinden aşağı yaşlar iniyordu. 9 yıldır kuruyan bu pınarlar yine canlanmış mıydı? Yamtar hayretle, utançla, biraz da korkuyla andasına bakıyordu. Onun kendisini de görerek seslenmesini bekliyordu. Fakat o gözleri Yamtar'a çevirdi olduğu halde bir şey söylemiyor, yakarışına devam ediyordu. Türk tanrısı, kuruyan gözlerime yaş verdin. Yağı görüyorum. Yeryüzünde bir gececik daha konuğum verdiğin ışığı alma. Gözlerimin yaşını silme. Beni kendimden utandırma. Budunu yerindirme. Yağı sevindirme. Işık Gökbörü'nün gözlerinde değil, gönlüne inmişti. Yağı onunla görüyordu. Sevdiklerini, yakınlarını, kendisini hiç göremiyordu. Görseydi 10 yıllık çilenin ağartıp genç yaşta akpak yaptığı saçları kendisini ürkütebilir, yüzünün acıdan kırışmış çizgilerini büsbütün çoğaltırdı. Gökbörü sevinçle ağlayarak hala yakarıyordu. Yaşlar şaşılacak bir gürlükle yanaklarından aşağı iniyordu. Fakat Tanrı'ya yakaran ve gözlerinden yaşlar sızan yalnız o değildi. Saf yüzü ve iri gövdesiyle Gökbörü'nün görmediği koca Yamtar ve biraz geride çocuk yüzünü hınçlı bakışlarıyla Yamtar'ın görmediği Sungur da elleri açık yalvarıyorlar ve sessiz sessiz ağlıyorlardı.